Hepinize merhabalar. Bugün sizlere Christmas yemeği videomda söz verdiğim gibi ıspanaklı ve pirinçli top köfte ve de patatesli havuç salatası tarifini vereceğim. Şimdi bütün malzemeleri sırasıyla sayıyorum. Bir kaşık tereyağı ile beraber bir tane büyükçe e, rendelenmiş sarımsağı bir tavaya koyuyorum. iki kap ölçeğinde pirinci yıkayıp onu da tavaya ilave edeceğim. Hepsini birlikte kavuracağım. Yaklaşık bir iki dakika. Daha sonra iki buçuk kap ölçeğinde su ilave ediyorum. Tencerenin kapağını kapatıp suyunu çekene kadar pişiriyorum. Bir domatesi küçük parçalara doğrayıp onu da daha sonra ilave edip biraz da onunla beraber kavuruyorum. dört kök doğranmış ıspanağı da içine koyuyorum. E, bu arada altını kapattım. E, ateşten alıyorsunuz bu işleme geçmeden önce. Çünkü ıspanakların pişmesini istemiyoruz. Daha sonra rendelenmiş yaklaşık doksan gram peynir koyuyorum. Ben küçük bir kase e, ölçeği kullandım. Yani bir avuç da olabilir. Artık çok önemli değil bunun miktarı. Bu birbirine yapışmasını sağlıyor bütün malzemelerin. Hepsini bir karıştırıp köfte topları yapmaya hazır duruma geldi şimdi. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber ve yine bir tatlı kaşığı kırmızı biber ilave ettim. Hepsini karıştırıp buzdolabında biraz soğuması için bekletiyorum. Ayrıca bir kasenin içine dört yemek kaşığı süt koyuyorum. iki tane de yumurtayı kırıp hepsini beraber çırpacağım.
Başka bir kasenin içine de bir miktar un koyuyorum. Ben iki kepçe kullandım. Küçük bir kepçeyle iki kepçe ölçüsünde un kullandım. Bunun bir kısmı artacak. Sadece köfteleri batırmak için kullanıyorum. Başka bir kasenin içine de yine gördüğünüz miktarda ölçüsünü, ölçü kullanmadım bunun için. Bir kase diyelim ekmek kırıntısı koyuyorsunuz. Yumurta büyüklüğünde parçaları iyice sıkıştırarak yuvarlak haline getirip ilk önce una batırıyoruz. Ondan sonra yumurtaya batırıyoruz. Sonra da bütün üzerinin ekmek ufaklarıyla, ekmek kırıntısıyla kaplanmasını sağlayıp bütün köfteleri bu şekilde hazırlıyoruz. Bu malzemelerle on tane köfte çıktı. Bunu hemen pişirip, kızartıp e, buzdolabına da kaldırabilirsiniz. Buzlukta da bekleyebilir. Çok sonra kullanmak istiyorsanız. E, hiç tadında bir farklılık olmuyor. Buzluktan çıkarıp e, fırına koyduğunuz zaman o gün taptaze pişmiş gibi oluyor. Ben bunu e, Christmas yemeği için hazırlamıştım. Videoda görmüştünüz. Dolayısıyla bir gün ben yaptıktan sonra buzdolabında beklettim. Ertesi günde servisten önce hemen fırına attım bir on on beş dakika kadar. Sunum için küçük bir kaseye sarımsaklı yoğurt yapıp sunacağınız tabağın ortasına koyabilirsiniz bunu. Tabağın her tarafını da küçük ıspanak yapraklarıyla kaplayıp bunları üzerine koyabilirsiniz. Güzel bir görüntü oluyor. Bu arada videolarımı beğeniyle izliyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Subscribe üzerine tıklarsanız yeni videolarımın hepsinin haberini alırsınız. Bu arada ben çok acıktım. Dünden kalan dolapta köfte vardı. Onları ince ince doğradım. Ve işte soğanlarla, domatesle, salatalık turşusuyla, domates sosu, hardal ve mayonezle beraber bir sandviç yaptım kendime. Bunu yiyince birazcık kendime gelip sonra devam edeceğim. Sırada patatesli havuç salatası yapacağız.
Patatesli havuç salatası için beş tane havucu rendeleyip bir tavaya koyuyorum. iki üç yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. iki diş de sarımsağı rendeledim. Hepsini beraber, e, yaklaşık üç dört dakika rengi böyle koyulaşana kadar, güzel bir portakal rengi olana kadar kavuracağım. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyoruz. Havuçları çok fazla pişirmeye gerek yok. Ee, sadece sarımsakla güzel kokusu çıksın, rengi biraz daha derinleşsin diye, e, bu işlemi yaptık. Ondan sonra haşlanmış patatesleri rendeliyorum. Yaklaşık on tane küçük boy patates kullandım. Kullandığım yoğurdun miktarı yaklaşık, e, yarım, e, kutuydu. Çok fazla, e, akıcı olmaması lazım. Siz, e, ona göre ayarlayın. E, tabii birazcık da mayonez ilave ettim ben buna. E, yaklaşık bir altı yedi kaşık da mayonez koydum. Mayonez ve yoğurt karışımı önemli. Daha güzel bir lezzet oluyor. Daha, e, kremalı gibi bir tadı oluyor mayonez koyunca. Üzerine zeytinyağı gezdirip kırmızı biberle süslüyorum.
İki tane küçük servis tabağında servis yapıyorum. Üzerine de maydanoz yaprakları ekledim. Bu salata da bir gün önceden yapılıp dolapta bekletilebilir. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.